Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 26 Temmuz 2020 günlerden pazar, saatlerimiz 17.04'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde şanslı kalemleri buluruz arkadaşlar. Biliyorsunuz gündüz İstanbul At Yarışları analizimizi vermiştik birinci ve ikinci altılı ganyanda. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak 11 koşuluk programdan oluşuyordu. Burada da birinci altılı ganyan analizimizi verdik. Hatta ilk ayakta da 2 numara şanslı çocuğu banko olarak yazmıştık. Bankomuz oturdu. Umarım Adana birinci altılı ganyan analizimiz de tutar. Umarım Adana ikinci altılı ganyan analizimiz de tutar sevgili yarışseverler diyerek ben Adana ikinci altılı ganyan analizimize geçiyorum. Arkadaşlar Adana'da 11 koşuluk program var. Dolayısıyla ikinci altılı ganyan programının 6. koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe çim pistte koşulacak handikap 16 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Burada özellikle kaliteli grupta koşan 3 numaralı Fashion isimli safkan Emrah Sincan idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Bugün Natuve Khan temsilcisi bir adım önde görünüyor rakiplerinin yanında. Yine 9 numaralı San Benito kaliteli safkan izlenimi veriyor. Özellikle bugün 50 kilo sikletiyle Mücahit Bayır idaresinde bu grupta etkili olabilecek izlenimi veriyor. Benim ikinci şans vereceğim safkan olacak yine 4 numaralı Holosko. Yine koşmuş olduğu koşularında kendini ispatlamış bir isim. Bugün Sami Kaplan idaresinde Perfecto temsilcisi 4 numaralı Holosko'da ilk 3 safkan içerisinde bulunmalı. Yine 10 numaralı No Control ve ilk altılıma vermesem de ikinci altılımda özellikle kafama takılan bir isim var. 2 numaralı Balıkçı Faik. Evet, Balıkçı Faik bugün Velat Demir idaresinde benim bu koşuda sizlere önereceğim bomba safkan olacaktır sevgili yarışseverler. Ve altıgan ikinci ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da Sayın Sıraç Demir'e ait bugün Musa Demir idaresinde piste çıkacak Demirsoy temsilcisi 1 numaralı Demir Dağlı. Özellikle kendi safkanlarına biniyor Musa Demir arkadaşımız. Bugün 1 numara Demir Dağlı rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bu yarışta biliyorsunuz iki safkan da yarıştan çıktı. 4 numaralı Güngör Baba ve 6 numaralı Küçük Topçu da yarıştan çıktı sevgili yarışseverler. Yine 8 numaralı Boncuğum burada Joker temsilcisi, bir Devirhan torunu. Dolayısıyla Volga 2'nin de kanı taşıyor anne tarafından. 8 numaralı Boncuğum da bugün Aprantis'e Nihat Baydan idaresinde birinciliğe yakın görünüyor. Yine 5 numaralı İlkayoğlu Mehmet Salih Çelik idaresinde yine bu koşuda şanslı görünen bir Yavuz Şah temsilcisidir. Yine 1-8-5'in dışına çıkarsa bu ayak sevgili yarışseverler, Lider Tay temsilcisi 9 numaralı Cemrem ve 2 numaralı Doğan Tay isimli safkanlar burada hazır kıta bekliyorlar sevgili yarışseverler diyerek ben Altıgan'ın 3. ayağına geçiyorum. İkinci altılıda 3. ayak 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 14 yarışta devam edecek. Burada da öncelikli ismim arkadaşlar 10 numaralı Mirhan'la. Esasen programa baktığımda içimden tek yazmak gelen bir safkan. Özellikle bir önceki koşusunda yedinciliğinde, yani son yarışta evde olan önceki yarışta yedinciliğinde aksiyonlarını çok beğenmiştim. Miramis temsilcisi 10 numaralı Mirhanlı'nın bugün Emrah Sincan idaresinde 10 numaralı Mirhanlı'yı bu grupta bir adım önde tutuyorum. Yine 2 numaralı Rentele son yarışlarında özellikle düzelme yolunda görüldü. Kalitesine inandığım bir safkan, bir Adonse temsilcisi, bir Strati Gold torunu 2 numaralı Rentele bugün Ercan Çankaya idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numara Cape Town. Bu safkan da arkadaşlar ara sıra çok etkili yarışlar çıkartıyor. Çok etkili geliyor. Kendini unutturdu. Bugün Mehmet Keskin idaresinde 8 numaralı Cape Town'da dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir. Yine burası 12-8'in dışına çıkarsa 6 numaralı Basralı Indian Days'in tayı 6 numara Basralı'da bugün Samet Erkuş idaresinde bu koşuda ağırlığını koyabilir. Yine 1 numaralı Rex. Safkan'da bir Win Riven Win temsilcisi, bir Distant Relative torunu anne tarafından Enver Şimşek idaresinde 1 numaralı Rex de burada birincilik şansı arayacak isimdir ve 7 numaralı Okamoye. Safkan özellikle anne tarafından Golden Knight gibi şampiyon safkanın soyundan geliyor. Burada çim pistte etkili olabilir. Bu safkan da dikkat diyerek sürprize öneriyorum sevgili yarışseverler. Yine 15 numaralı My Trublet isimli safkan da bu yarışın bombasını patlatabilir. Ve Altıgan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altıgan'ın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1800 mesafe çim pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus sevgili yarışseverler. Esasen bu grupta çok kaliteli bir isim var. 2 numaralı Abjar Kız, Abjar Akademi'nin tayı. 2 numaralı Abjar Kız Mehmet Akyavuz idaresinde piste çıkacak bugün. Biliyorsunuz Sayın Seydi Akyıldırım'a ait bir isim. Ben bugün 2 numaralı Abjar Kız'ı yarışı kazanmasını bekliyorum esasında. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine burada çok göze batan bir safkan yok ama bir numara Ambusher. Özellikle Mehmet Salih Çelik'ten korkuyorum safkandan ziyade. Bugün bir numaralı Ambusher da bu grupta etkili olabilir. Bu safkanda dikkat diyorum. 2 numaralı Abjar Kız'ın kötü koşması durumunda ilk değerlendirilmesi gereken isimdir. 1 numaralı Ambusher isimli safkan Aprantisi Mehmet Sağır Çelik İdaresi'nde. Ve Altıgan'ın 5. ayağına geçiyorum. Altıgan'ın 5. ayağına geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan videolarıma beğeni atmalarını, like atmalarını istiyorum. Özellikle kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz sevgili yarışseverler. Aynı zamanda at yarışı oynayan bir arkadaşımıza kanalımızı önerirseniz kanalımız çok hızlı bir şekilde belki 20 bin, 30 bin, 50 bin, 100 binlere çıkacaktır. Bu konuda da destek olmanızı istiyorum. Herkes bir kişi kazandırsa arkadaşlar kanalımız her hafta ikiye katlar, ikiye katlar o şekilde gider. Bu konuda bütün arkadaşlarımdan duyarlı olmasını istiyorum. Yine arkadaşlar burada evet bir arkadaşımız var. Yabancı at yarışlarını veren bir arkadaşımız. O arkadaşımıza da özellikle yabancı yarışlarda çok güveniyorum. Çok tecrübeli, çok başarılı bir isim. YouTube'da Tilki Altılı yazdığınız zaman ilk sırada çıkıyor. Yine program sonunda buraya logo koyacağım. Tilki Altılı sitesine girerseniz sadece yabancı yarış tahminleri veriyor İsmet arkadaşım. İsmet arkadaşım kendisi İrlanda'da ikamet ediyor ve gerçekten çok temiz, dürüst bir arkadaşımız. Ben bütün arkadaşlarımızdan Tilki Altılı kanalına özellikle yabancı yarışı oynayan arkadaşlarımızdan rica ediyorum bu kanala abone olmaları şeklinde. Yine yukarıda az evvel çıkmış olabilir ya da şimdi yukarıda çıkacak yazıya tıklarsanız Tilki Altılı adlı YouTube kanalına geçiş yapabilirsiniz. Özellikle yabancı yarışlarda çok etkili bir arkadaşımız sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Arkadaşlar Altılı Ganyan'ın 5. ayağında bugün 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı var. Burada 3 numara Dilber Ağam Gelibolu'nun tayı. Bugün Mücahit Bayır idaresinde bu grupta bir adım önde görünüyor arkadaşlar. Özellikle ardı ardına güzel yarışlar koştu. Son yarışı şartlı 3 grupta sert rakiplerinden etkilendi. Yine burada 3 numara Dilber Ağam'ın kötü koşması durumunda 2 numara Çılgın Toşur temsilcisi Samet Erkuş idaresinde 3 numaralı Dilber Ağam'a ilk rakip olacak isimdir. Yine 9 numaralı Aspasya isimli Safkan. Safkan da bir özgün torunu, bir Kırıman temsilcisi Burhan Kılınç idaresinde benim 3. şans vereceğim isim olacak. Burası 3-2-9'un dışına çıkarsa yine 1 numara Atik Yıldız beğenimi kazanan bir başka safkan oldu arkadaşlar. Özellikle çimde bu yarışı farklı koşmasını beklediğim bir isim Velat Demir idaresinde yine 5 numaralı Pıtır kaliteli safkan izlenimi veriyor ve 10 numaralı Güzel Hat burada sırasıyla değerlendirilebilecek safkanlardır diyorum. Ve programın son koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1900 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı programın kapanış koşusu. Burada safkanların yarışlarını dikkatlice inceledim ama özellikle bir safkan üzerinde takıldım ve banko yazmaya karar verdim. Özellikle son iki yarışını çok beğendiğim bir safkan Sayın Cahit Doğan'a ait Toşur Cemre Gülü orijiniyle Şövalyenin de kanı taşıyan bugün aprantisi Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak. 5 numaralı Piyanist isimli safkan benim çok beğenim kazandı arkadaşlar. Ve ben burada maiden yarışta riske ediyorum. Her zaman söylüyorum. Maiden yarışta atılan tek altılıya sizi bir adım daha yaklaştırır. Umarım tekimiz tutar. Umarım Allah'ın ayağını düz bastırsın. Güzel koşar. Burada güzel bir birincilik yapar. Biz de hep birlikte güzel bir ikramiyeye imza atarız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Burada çıkacak logoya tıklayarak Tilki Altılı adlı yabancı at yarışı tahmini veren at yarışı kanalına geçiş yapabilirsiniz. İsmet arkadaşımıza da benim çok çok selamlarımı söylersiniz arkadaşlar. İrlanda'ya buradan selamlarımı iletiyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.